Ah, ne oluyor ya? Oy, bu alarm saat sabah beşinde neden çalıyor?
Ay, hop. <laughs> Ben kurdum lifti. Uzun yola gideceğim. Bir teslimat var. Yolum uzun. Hemen çıkmalıyım.
Ah, peki. Ben uyumaya devam edeyim o zaman.
İşte teslim edeceğim paket burada. Hadi bakalım Leo. Uzun yol beni bekler. İşte geldim. Adres burası. Merhaba.
Hoş geldin Leo. Paketimi saatinde getirdiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim. Hiç önemli değil.
Bu paketin içinde çok sevdiğim bir arkadaşım için almış olduğum hediye var. Kendisi doğa bilimci. Fotoğraf çekmeyi çok seviyor. Ona bir fotoğraf makinesi ve dürbün aldım.
Öyle mi? Çok güzel düşünmüşsünüz.
Dürbün, fotoğraf makinesi.
Arkadaşınız çok şanslıymış. Ben artık gideyim.
Teşekkür ederim. Dur dur Leo. Uzun yoldan geldin. Tekrar aynı yolu dinlenmeden geri gitme. Biraz bekle. Sana kahvaltı hazırlayayım.
Bu harika olur. Size çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Çayın altını açayım. Kaç tane yumurta yersin?
Ee, iki lütfen.
Bir, iki. Ekmek de kızartalım. Domates, peynir, yumurtalar da hazır. Ve ekmek. Afiyet olsun Leo.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Çayını da veriyorum hemen. Afiyet olsun.
Hop. <laughs> Hmm.
<laughs> Kahvaltı günün önemli bir öğünüdür. Görüşürüz arkadaşlar.